Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım burada tüm atıştırdık, atıştırdık, atıştırmalıklarımı aktif ettim ve hesabımızı kaldığımız yerden kasmaya devam edeceğiz. altı tane inşaatçım boşta. Depolarımız nispeten full. Yani bugün güzel bir video bizi bekliyor. Size bir sorun var. Sizde durumlar nasıl? Hesabınızda nelerinizi yükselttiniz? Nelerinizi yükseltmediniz? Sizden çok mu ilerideyim? Çok mu gerideyim? Böyle bir bilmek istiyorum dostlar. O yüzden herkesi yorumlara bekliyorum diyerekten hızlı bir şekilde. Şimdi atıştırmalıklarımdan en önemlisi bu. yirmi dakika ya da on savaş boyunca tüm birlikleri anında e, etkinleştirecek. Böyle tak tak tak. Burada artık e, ya şuradan dostlarım e, madalya kullanacağım. Madalyalarımla kadar bir bakabilir miyim? Yeter ya en azından bu videoluk. En azından bu videoluk yeter. En azından on dakikada bir de zaten biz kendi isteğimizi dolduracağız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz dostlar? Şimdi bu arada da görevleri hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Sebebi ise yüzde on beşleri alıp en azından yükseltmelerimi yapayım. Ne diyor asıl köyde iki bina yükseltmesi başlat. E, bir tanesini aslında başlatabiliriz. E, Klan Kalesi var. Ne diyorsunuz? Bir tane klan kalesini aradan çıkarsak mı? Ya da birazcık daha böyle direkt full savunma odaklı mı ilerlesek? E, aslında evet olabilir. Bir tane direkt klan kalesine bas abicim şuradan en azından e, bir görevi daha bitirmiş olduk. Güzel, bunları da alalım. yüzde on beşleri de e, bakalım hangi görevler var. Bir bu var, bir bu var, bir bu var. Tamam, yüz ellilik görevi de bitireyim. Böyle bir görevi daha bitirmiş olduk. En azından dediğim gibi yüzde on beşler gelmiş olacak. Bir de başka hangi görev var? Şunları da hızlıca bitiririm diye düşünüyorum birkaç saldırı ama şöyle yapacağım. doksan doksan. Gerek yok. yüzde on beşlerimizi alalım. Çünkü altın harcayacağız. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Ee, abicim bu ateş atarların ikisine basayım ya. Şöyle bir yapıştır. Güzel. Ne kadarımız var? üç milyon. Şu an bassam sekiz milyon, dokuz milyon. Şuradan da birazcık aldık. Neredeyse on milyonumuz var. Gayet güzel. Hatta şuradan bir milyon falan yok mu? Hmm, ganimet ganimet yokmuş. Tamam, sıkıntı değil. Şuradan bir takviye almak istiyorum en azından altın için. Çünkü çok fazla altına ihtiyacım olacak. Ee, rünlerime de bakabilir miyim? Kara iksir tek var. He. Kara iksir tek var. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz aslında. yüz doksan iki birazcık kara iksirde kastık mı bir inşaatçımızı da minyon prensi çalıştırabiliriz. Zaten kullanmıyorum. Umarım yoktur burada. Tamamdır, zaten kullanmıyorum dostlar. Ee, şöyle bir ufaktan da kahraman takviyesi aldık mı okeydir. Ee, onun dışında şunların kaç dakikası var? kırk üç dakika. Ordu zaten hızlı bir şekilde kendi kendine direkt anında eğitildiği için bakın direkt saldıracağım. E, bir buçuk iki milyondan aşağı saldırmayı düşünmüyorum. Olabildiğince bir buçuk olsa da benim için iyi olur çünkü ordu kullanacağım. Okçu barbar saldırısı yapmıyorum dostlar. O yüzden böyle ölü köyleri de geçmek zorundayım. Hadi bakalım. Umarım buradaki ligde çıkar birazcık ganimet. Şampiyonda, e, ustada, usta liginde efsane ganimetler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle usta ile şampiyon arası, yani usta bir, şampiyon üç arasında ya da e, usta iki ile usta bir arasında çok güzel ganimetler çıkıyor. Bilginiz olsun. Özellikle akşam saatlerinde e, on bir on ikiden sonra eğer <laughs> uyumuyorsanız e, güzel güzel ganimetler var. Çıktı bile. E, bu bilgiyi de verdiğimize göre başlayalım. Şincik.
Hmm, şurayı temizlersek güzel olacak ama bir kontrol K. Tahmin ettiğim gibi. Tahmin ettiğim gibi. Tesla orada benim ağzıma. Neyse şöyle. Hmm, buradan göndersem seni. Tamam mı? Şöyle göndersem bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yollayalım. Güzel. Şuradan krala bir tane göndereceğim. Tık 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 üç tane göndersem yeterli olacaktır yüz seviye, yüz seviye kralı öldürmek için. Güzel. Şuradan hızlıca indirmiş oldu. iki tane göndersem yeterli olacaktır. <clears throat> Devam edeceğim. Şuradan iki tane balon buraya yollayacağım. Çifte topa. Gayet güzel. Kralı indirmiş olduk. Ardından ee, alev topunu klan kalesine göndermek istiyorum. Umarım başaracağız. Umarım. Ee, şu nokta bir Valkür alsam bu tarz durumlarda çok güzel olacak. Valkür hızlı bir şekilde indiriyor. Ha bak mesela Jelly'nin etkisi geçti. Oo, bir de üstüne bomba patladı. Abo abo. Abicim iyi oldu aslında. Birazcık geriye sektirtmesi en azından menzilden çıkartmış oldu. Şuradaki e, cehennemin. Şuradan bir büyücü atarsam güzel olacak. Alev topu da sağlam iş yaptı ha harbiden. Şuradan artık kilitlensem mi kral? Ne diyorsun? Şuradan bir vuruş daha yapsa. Şimdi sağ taraf temizlendi. Sol tarafı kapatacağım. Merkeze gidecek ordu. Çok güzel olacak alev topu. Şimdi sağ tarafı güzel temizledik. Cehennemi de alacak. Sol tarafı kapatacağım. Merkeze alev topunu göndereceğim. Şöyle bir, iki tık tık gönder abicim. Adios amigo. Çok güzel. Orayı da temizlemiş olduk. Bir tane daha deprem. Süpersin. Bir öfke büyüsü. Hmm, şöyle bir iki roket yollasam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çok güzel. Roketler en azından öfkenin içerisinde iyi iş yaparlar diye tahmin ediyorum. Süpersin. Sekeni de indirmiş olduk. Gayet güzel. Minyonlar da sağ tarafı halletmiş oldu. Hatta bir görünmezlik bile atılabilir diyeceğim de gerek kalmadı. Şimdi kraliçeyi de şu noktadan salacağım. Bir duvar yıkıcı, şifacılar. Şuradan da kralı gönder. Duvar yıkıcı. Bir kelle avcısını göndereceğim. Şöyle bir okçuları sallayalım. Tık tık buraya. Güzel. Şu noktaya bir öfke atacağım dostlar. Çünkü kraliçeyi kaybetmek istemiyorum. Gayet güzel. Kraliçe gidici mi gidici mi gidici gibi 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 gibi. Oradan kurtardık kraliçeyi. Mükemmelsin. Şuradan bir duvar yıkıcı daha atacağım. Ee, kralın özelliğini kullan bu noktada. Daha artık bekleyemem. Ee, şampiyon da büyük ihtimalle sağdan sağdan göndereceğiz. Öyle gözüküyor dostlar. Şuraya iki balon süreden çok fena patlayacağız gibi. Gönder abicim bunları tık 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 tık. Şu noktaya bir öfke büyüsü. Güzel. Hızlı bir şekilde orayı da halledeceğiz ama dediğim gibi süreden fena patlayacağız dostlar. Şu noktada bir dondurma atmak istiyorum. Yani evet maalesef maalesef. Belediye alamadık. Belediye alamadık. Şunları bir gönder. Orduyu dondursam Yapacak bir şey yok. iki saniye, bir saniye. Süreyi iyi ayarlamanız lazım. Bir <laughs> otuz saniye daha ihtiyacım var. bir buçuk milyon. Güzel. Şimdi bak orduyu tak vurdum. Eğitildi. Gördünüz değil mi? Ama <laughs> sıkıntı klan e, hero'larda. Şöyle yapacağım. Bir hızlandırma yapmak zorundayım. Her türlü e, bu hızlandırmaları yapmak zorundayız. beş dakikada bir çıkacak. Bunu da anında basalım. Ordu pırırt çıktı. <laughs> Gayet güzel. Şöyle direkt sıradaki saldırımıza başlayalım. Şimdi e, ordu zaten direkt hızlı bir şekilde çıktığı için beklemiyorum. Şöyle yapacağım. Abicim buradan hmm, seni göndereceğim. Şöyle yakınlaştırsam. Şuradan bir tane göndersem Tesla çıkacak. Hmm. Şurasının inmesi gerekiyor. Mecbur. Havanın menziline girmedi. Şuradan gönder abicim. Tık tık tık. Şöyle. Güzel. En azından süreden yemeyelim hatta şimdiden. Ee, tamam. Şuradan iki tane göndersem yeterli olacaktır. Şöyle gönder. Gayet güzel. İki tane indirdik mi süpersin. Bir tane yesek bir şey olmaz. Bir tane yesek bir şey olmaz. Sekeni falan indirecektir. Amacım yine içeriği güzel bir şekilde temizlemek olacak. Şöyle bir öfke büyüsünü patlat abicim. Hızlı bir şekilde. Ee, kraliçeyi de hmm, düşünüyorum. Sanki buradan bıraksam gibi tatlı olacak ama bilemedim. Şöyle bir kelle avcısı. Çünkü bir tanesi yeter öfkenin içerisinde. Güzel. Bir tane daha bırakacağım. Güzel. Onu aldık. Bir tane daha atsam mı atmasam mı diye düşünmüyor değilim. Ee, şöyle yapacağız. Oo, zehri çak abicim şöyle. Vakit kaybı yaşayacağım. Ee, bir görünmezlik buraya. Bir görünmezlik buraya. Aynen büyük ihtimalle öyle bir şey yapacağım. Tak tak. Umarım merkeze gidersin. Sen süpersin ya. Sen süpersin ya. Daha ne isteyeyim. Kraliçeyi de buradan bırak. Şifacıları çak abicim. Mükemmel. İki tane balonu buraya yollayacağım. Süper. Bir kelle avcısı. Şampiyonu indirmek için yeterli olacaktır. Gayet güzel kırıldı. Buradan bırakacağım. Büyücüyü yolla. Duvar yıkıcıyı gönder. Şöyle okçuların altını buraya bırakacağım. Sebebi ise hızlı bir şekilde ordunun kralın yolunu, yolunu kesmek. Güzel. Şöyle oradan zaten hala bak temizlik yapıyor. Hala temizlik yapıyor ya. Du Lan niye bu duvara sıkıyorsun? Önün açıkla. İlerle abicim. Ak git. Ak git yani. Şöyle bir şey yapacağım. Kralın özelliğini kullan. Tamam mı? Şu noktayı bir görünmezlik. Sen şimdi monolite bir odaklan abicim. Monoliti indirirsen eğer benim için çok çok kolay olacak. Şöyle kraliçeyi kaybettik. Şampiyonu gönder. Yapıştır öfkeyi. Abicim şuradan öfkenin içerisine girse mükemmel olacak. Hmm, şuradan üç tane gönder. Dondurmayı çak. Niye dondurma attın? Kraliçeyi kapatamadın ya. Neyse. Panik yaptık, panik. Şöyle abicim bir öfke büyüsü daha göndereceğim. Şu noktaya. Of nöf zıplattı lan o. Hmm, bir, iki, üç. Şöyle gönder. Tak tak tak. Güzel, oraları hallettim. Bir tane de buraya gönderdik. Minyonları salla. Barbarları gönder. Duvar yıkıcılar. Güzel. Şu noktaya şampiyonu da dondursak mı? Dondurmasak mı?
Abi şu noktayı bir donduralım ya. Yine üç gelmedi. Panik yaptık, panik panik. Lan senin canın kaç kaldı Allah aşkına, görmek istiyorum. Göremiyorum ya. Burada kraliçeyi ne öldürdü çok merak ediyorum. Kraliçenin normalde ölmemesi gerekiyordu orada. Ben kraliçeye güvenerek zaten hiç bakmadım bile oraya. Neyse neyse beş saniyemiz kaldı. Birazcık da ganimet aldıysak ne mutlu bize. Ne kadar aldık merak ettim. bir nokta üç milyon, iyi güzel. iki yüz yirmi beş, bir buçuk milyon almış olduk. dokuz yüz de buradan geldi. Süper, bunu da toparla abicim. Ordu pat yapıştır. <laughs> Ordu çıkmış oldu. Ama bunlar kalıyor ya. beş dakikası var. otuz dakikası var. Hmm. Bu arada on altı milyona bir şeye basılabiliyor mu? on altı milyoncuğa. Çoklu okçu kulesi. He. Bas gitsin diyeceğim de. on beş milyon. Büyücüden bir tanesi kaldı. Bunu kullanırsak yüz yüz yüz. Altın önü gelecek. Ee, on altı milyon. Daha pahalı bir şeye basabilir miyiz bir sonraki saldırıda? Büyücümüz zaten var. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bence birazcık daha aşağılara kaysak gözükecek. Bomba kulesi, büyücü kulesi, hava savunması, ateş atar. Ee, sanki ateş atar bir tık daha böyle ağır bastı gibi ya. Ne diyorsunuz? Ateş atarı alırız. Basarız abicim. Sonra rünü kullanırız. Diğer ateş atarı basarız. <laughs> Nasıl fikir? İki ateş atarı da basmış oluruz en azından. Ama bir yandan da diyorum ki okçu kulesi var, seken top var. İkisini de basıp aradan çıkarmak istiyorum. Cehennem kulesi, bunlar düşük seviyede kaldı sonuç olarak. Ee, siz olsanız ne yapardınız? Büyük ihtimalle ben bu düşükleri basacağım. Çünkü çoklu okçu kulesi, seken top ve cehennem topu. Ee, bir de üstüne de bir inşaatçıya da kaç ne kadar kara iksire ihtiyacımız var? yüz seksen iki. İki saldırıda halledebileceğim bir durum var. Şöyle yapalım. Seni bassak şöyle. Seni de bunu on dokuza yapıştırsam. E, çünkü beklemek istemiyorum daha fazla. Ordu çıktı. Hemen hızlı bir şekilde rakip bul diyeceğim. Oy, tek attık. Güzel. E, şöyle yapalım. Hmm. Tıt tıt tıt. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Şöyle şu noktayı bir temizleyelim. Güzel. Ardından, e, şu noktaya bir dev, bir büyücü. Güzel. Tekli kilitlenecektir büyük ihtimalle ama problem değil. E, şuralara okçuları gönder. Öfkeyi çak abicim şu noktaya. E, indirir misin? Görünmezliği at abicim. Görünmezliği at. Hiç o riske girmeye gerek yok. bir, iki, üç. Balonu yolla. Ardından şu noktaya, Allah, bunu nasıl aktif edebilirim? Aktif ol, aktif ol. Niye aktif olmuyor bilmiyorum ama sorgulamıyorum. Umarım şeyin üzerine aktif olmaz ya. Güzel. Ee, ne yaptım ben? Ne yaptım ben? <laughs> Şaka gibi ya. Şuradan da bunu gönder. Burada çünkü hava savunması falan bir şey yok. Ee, Kraliçeyi de şu noktadan göndereceğim. Güzel. Orayı temizlesin. Ya abicim monoliti alacaktım ben. Ne yaptım ya? Şaka gibi gerçekten. Güzel. Şu noktadan özelliği kullan. Bir yavaşlatsın orayı. İyi güzel, orayı temizleyecektir. Birkaç vuruş da yapar diye düşünüyorum ya. Şampiyon özelliğini kullanmaya gerek yok. Sen şuradaki seken topu alsan bile benim için yeterlidir. Gayet güzel. Hatta şu noktaya hmm, depremlerimi yapıştır. Şu noktaya bir tane öfke büyüsü atacağım. Bir de bir görünmezlik. Gayet güzel, yeterli.
Şu noktaya kraliçenin üzerine görünmezliği atmayı unuttum. Buradan iki balon. Lan hadi lan. Buradaki şey seni eritti resmen tekli. Yapacak bir şey yok. Bir duvar yıkıcı. Ardından bir duvar yıkıcı daha atacağım. Şampiyonu da düşünüyorum düşünüyorum. Mono'nun olduğu yerden bırakacağız. Yapacak bir şey yok. Tak tak tak. Şöyle gönder balonları. Lan ısrarla şeye gitmiyorlar ha. Monolite gitmiyorlar. Fark ettiniz mi? Şöyle öfkeyi yapıştır. Şu dondurmayı gönder şu noktaya. Güzel. Bir zehri yapıştır. Şuradan da tık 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 bunları gönder. Güzel. Ve şampiyon özelliğini yapıştırıyorum abicim bu noktaya. Ee, belediyeyi zaten her türlü alacağız diye tahmin ediyorum. Umarım şeyde yanılmam. Bir görünmezliği buraya at. Belediye alamayacağız galiba. Lanet olsun. Bir üçlük atamadım ya. Sinirim bozuldu yemin ederim. Bir okçuları mokçuları alalım. Şu noktaya bir dondurma. Kelle avcıları. Hadi. Kraliçeyi indirdik ama dediğim gibi yetmedi. Yetmedi. on saniyemiz var zaten, birazdan cehennemde vuruş, vuruş yapacak. Ya, bu konuşamıyorum. Birazdan da cehennem bizi eritecektir. Ama işte dediğim gibi yine biraz sürem olsa belki bir ihtimal ama altın aldık bu arada. İyi ganimet alıyoruz ya. Fena değil ganimetlerimiz. Şöyle orduyu da pat diye vuralım. Orduyu eğitmiş olduk. İsteğimizi yolla. Ee, kral çıktı mı? Kral. Kral uyanmış. Aa, bir dakikası var lan hala. Bir görev daha bitirmişiz ha bu arada. Güzel. bir milyon altında gelecek birazdan. Hangi görevi bitirirsem. Bir üç yıldız alırsam artık o, o görev de bitiyor. Güzel. Dostlarım ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bu orduyu bir silelim şuradan. Tamam mı? Bir dakika. Şu orduyu bir sildik. Çünkü sürem çok az kaldı. Nasıl yani sürem az kaldı derken on beş dakikam kaldı. Ve on beş dakika kaldığı için benim daha hızlı saldırı yapmam lazım. Ee, evet bunda da şampiyon alayım bu sefer. Yine bu tipini sevdiğimi bir uzaklaştıralım buradan. Gayet güzel eşleşme bul diyeceğim. Yine bir buçuk iki milyon arası bir köy çıkarsa kafidir benim için. Bu arada altınım da fena değil. Sürekli e, barbar üreteceğim. Barbarla saldıracağım. Yani altmış barbarda bir sürekli e, saldırıya gideceğim dostlar. Çünkü on saldırı e, limiti var ya. O yüzden hemen rakip bulalım, geliyoruz. Tam da altına ihtiyacım varken bir nokta altı milyonun gelmesi gayet iyi oldu benim için. Şöyle yapacağım. E, şuradan direkt gönder. Buradan iki balon yollayacağım. Şifacıları atmayı unutmayayım. Güzel. Oradan hızlı bir şekilde alev atıcıyı yollayalım. Sağ tarafı temizlesin alev atıcı. E, Kraliçe de bu noktayı temizlesin hızlı bir şekilde. dört tane şifamı gönderdim. Bir tane daha duvar yıkıcı. Mükemmel. Şimdi şuradan bir ordunun yolunu keselim dostlar. Diyeceğim de güzel görmedi. Bir tane de okçu bırak şu noktaya. Gayet iyi işliyor. üç, üç kısımdan güzel güzel temizliğimizi yapacağız. Şimdi şuradan e, tık tık gönder abicim hızlı bir şekilde. Hem kraliçeyi de indirmiş olacağız o noktada. Monolit'i de indirmiş olduk. Gayet iyi. Gayet iyi. Ardından şöyle bakıyorum ne yapabilirim ne yapabilirim diye. İki tane şöyle göndersem hızlı bir şekilde e, güzel de mayın çıkarmış olduk. Bir tane daha yollayacağım. Gayet iyi. Ee, buradan bir okçu atalım. Güzel. İki tane şu noktaya, bir öfke büyüsü, kelle avcısı, görünmezlik gerekirse atarım ama şu an öfkenin içerisindeyiz. Gerek yok diye düşünüyorum. Güzel, kralı indirmiş olduk. Ee, onun dışında kendi kralımızı da şöyle direkt sahaya bırakacağım. Orduyu gönder. Bir görünmezlik attım. Son saniyeyi yetiştirdik. Güzel. Hatta bir öfke büyüsü daha atsam yeridir diyeceğim de şöyle zehirlerimizi de gönderelim.
Girmeyeceksin değil mi içeriye kral? Tamam girme, canın sağ olsun. Bir öfke büyüsünü patlat abicim bu noktadan. Güzel. Şuradan bir görünmezlik atmaya değer misin? Aslında değersin de koruyucu. Ölmezsen çok iyisin. Ölürsen de canın sağ olsun. Şöyle bir görünmezlik atacağım. Bir görünmezlik de sana göndereceğim şöyle. Korudum ama son anda korudum arkadaşlar. Şöyle bir duvar yıkıcım var, onu da gönder. Bir öfke büyüsü. Artık şampiyon da şöyle direkt sahaya süreceğim ve kralın özelliğini kullanmak istiyorum dostlarım bu noktada. Bir dondurmamızı da atalım. Bir dondurma da bu noktaya göndereceğim. Güzel. Şöyle minyonlarımızı yollayalım. Olabildiğince zaten şampiyon, bakın diyorum ya kilit asker arkadaşlar, kilit asker. Şöyle balonlarımızı da sahaya sürdük mü tertemiz. Kraliçenin de özelliğini kullan. on numara beş yıldız arkadaşlar. Şöyle rakibin şampiyonunu indirsen çok mutlu olacağız. Hala arkadaşlar alev atıcımız yıkılmadı diyecektim. O da artık yeter, savaş bitti daha. Hani olabildiğince alev atıcıyı çok güzel kullandık. Askerleri güzel kullandık. Ve baya baya da e, orduyu güzel yönettiğimi düşünüyorum. Hızlı bir şekilde yirmi bir milyonum oldu arkadaşlar. Güzel. Şuradan bir eve geri dön diyeceğim. Şöyle bir dokuz yüz daha geldi. Onu da toparlayacağım. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, şunu bir sil abicim. Şunu bas. Orduyu hızlı bir şekilde. Ee, barbarları hmm, şöyle yapalım. Mecbur seni sileceğim dostum. Şöyle yirmi beş bin. Yapacak bir şey yok. Barbarları yapıştır. Şöyle basmış olduk. Gayet güzel. on üç dakikası kaldı. Hızlı bir şekilde ben saldırılara kaçıyorum. Hadi şunu da bir değiştirelim bundan, en azından ordu çıkana kadar. Ee, başka bir şey var mı? Bir tane şey yükselteyim diyorum ya. Şuradan direkt yapıştır sekiz buçuk milyonu bunu. Gayet güzel. İksirle de altın deposu falan basılabilir ama basmayı düşünmüyorum açıkçası. Ee, bir bakalım başka ne basılabilir demiştik. on, on beş buçuk milyona okçu kulesi aynen. Hızlı bir şekilde eşleşme bul diyeceğim. Hadi bakalım. Beleşköylerde bugün iki bin yirmi dört yazmış. Abi bunu yakında yirmi beş olarak değiştireceksin. Ee, şöyle yapalım. Tak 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 bunları gönder. Şöyle kraliçeyi buradan göndereceğim. Hmm, şampiyonu aslında belediye almak için kullanabiliriz. Şöyle temizleyelim. Ee, koruyucuyu tabii ki de buradan göndereceğim. Olabildiğince verimi buradan alabilirim. Şuradan tekliği alamadık mı lan? Şöyle yıldırım da atalım iki üç tane. Ne yıkılmazmış lan o. Güzel. Bir tane şampiyonu evet oradan kullanacağız. Ee, şuradan koruyucuyu düşünüyorum nasıl yapabiliriz. Kraliçenin özelliğini kullan. Altını da iyice temizledik mi? Şöyle birkaç tane daha gönder. Güzel. Hmm, altını da aldık. Belediyeyi de almak istiyorum. Abicim o zaman şöyle gönder, uzaktan özelliği kullan. Güzel, sen oraya alacaksın. Senin de şöyle özelliğini kullandık mı? Gayet güzel. Hızlı bir şekilde orayı da temizleyeceksin. iki yıldız. Daha ne yapalım be? yüzde elliyi de alalım mı? yüzde elliyi de aldık. Güzel. Çıkışımızı verebiliriz. bir nokta yedi milyon. Dünyanın hızlı bir nokta yedi milyonunu almış olduk dostlar. Güzel. Altınımız da buradan bir milyon daha gelmiş oldu. on küsür kaçtı? on beş buçuk muydu? Keşke almasaydım ya. Keşke almasaydım. Evet.
Şu an pişman oldum. bir milyonu bir nevi çöpe atmış gibi oldum. Yapacak bir şey yok. Şuradan direkt yapıştır abicim bunu. Rünümüzü de kullanalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Rünümüz nerede? Aha da burada. Yapıştır rünü de abicim. Büyülü öğeler. Şöyle kullan diyorum bunu da. Mükemmel. Ee, şöyle bir şey yapabilirim aslında. Bir tane inşaatçı mı dedim ya. Hero yatıracağım. En pahalı bir şeye basabilirim. on dokuz milyona ateş atar var. Yapıştır abicim on dokuz milyona da bunu. Güzel. İksir kalsın çünkü hatta şuradan hızlandırmamızı yapalım. Yardımcıyı da şuna bir atayalım mesela. Bu hızlı bir şekilde bitsin. Bir tane daha bassak. Bir tane daha basabilirim. Güzel. Onun dışında başka bir şey yapmaya gerek yok şimdilik. Şuradan geliyorum abicim. Senin, sana ne kadar lazım? Hiçbir şey lazım değil. <laughs> Şimdi basıyorum. Gayet güzel. Tüm inşaatçılarımı da çalıştırmış oldum. on numara beş yıldız. Yani bunların sayesinde baya baya etkili oldu. Hala bitiremedim düşün yani. Ee, güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Adios amigo diyorum. Bay bay.